Kıymetli muhtarlarımız ve siz değerli vatandaşlarımız, öncelikle hepiniz açılış programımıza hoş geldiniz. Yaklaşık olarak bundan beş ay öncesinde başlamış olduğumuz Kaplan Sarkım İlköğretim Okulu lojmanlarında tüm köylümüzün, başta muhtarımız olmak üzere gece gündüz demeden emek vererek İmece usulü seksen yaşındaki amcamıza tuğla taşımasına kadar herkesin tırnağını, emeğini ortaya koyarak yaptığı lojmanı inşallah bugün açacağız. Tabii ki eğitim öğretimin daha da kaliteli hale gelmesi için ilçemizde, ilçemize bağlı tüm köylerimizde bu tip sosyal donatıların olması gerekiyor. Ve ne kadar fiziki durumumuz iyi olursa, ne kadar lojmanlarımız, donatımlarımız, okullarımız iyi olursa eğitim öğretimimizin de o kadar kaliteli olacağının farkındayız. Bu sebeple elimizden geleni gece gündüz demeden yapmak boynumuzun borcu. beş bin tane öğrencimiz ilçemizde eğitim öğretime devam etmektedir. Ve bu beş bin tane öğrencimizi bir adım ileriye götürmek için ne yapmamız gerekiyorsa, nerede yapmamız gerekiyorsa ve ne zaman yapmamız gerekiyorsa hep birlik ve beraberlik içerisinde yapacağımızın hiçbir kimsenin kuşkusu olmasın. Bu lojmanımızın yapımında bizden maddi ve manevi desteğini esirgemeyen İl Genel Meclis üyelerimiz Yılmaz Şahin ve Mahmut Yurtseven. Aynı şekilde Garnizon Komutanımız Ahmet Tunay'a, Kaymakamımız Uğur Yıldırım'a, köy muhtarımız Mustafa Yurtseven'e ve yapımında, sıvasında, tesisatında, kapısında, camında, her şeyinin katılmasında, yapılmasında emeği geçen değerli Kaplan Sarkım vatandaşlarının hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz için, öğrencilerimiz için, sizler için, bizler için hayırlı uğurlu olur diyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.